Bu videoda her kazandığımızda farklı hesaba geçiyoruz. Toplamda 5 hesabımız var ve sadece tek hesaplaşma oynamak zorundayız. Bakalım girdiğimiz maçları kazanıp son hesabımıza ulaşabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda her kazandığımızda farklı bir hesaba geçiyoruz. İlk olarak tabii ki de ana hesabımla başlıyorum ve 54.396 kupamız var. Bu hesapta oynayıp da saf altın Edgar'la başlamasak ayıp olurdu. Ve sadece tek hesaplaşma oynayacağız. Haritamız da maalesef bu şekilde. Edgar için baya berbat bir haritamız var. Ama arkadaşlar ilk üçe girebilirsek bir sonraki hesabımıza geçeceğiz. Bakalım girebileceğiz mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu videoda arkadaşlar bakalım girdiğimiz hesaplardan kaç tanesini biliyorsunuz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Lafı fazla uzatmadan şöyle oynaya basalım. İlk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk maçtan kazanabileceğiz mi? Evet, ilk maçtan karşıya oyundaki bütün sıkıntı karakterler gelmiş yani. Bunların hangi elini öldüreceğiz? Vallahi ben de merak ediyorum. Bir yerde sosis kafamız var, bir yerde lilimiz var. Yemin ediyorum yukarı tükürsek bıyık, aşağı tükürsek sakal arkadaşlar da. Oğlum biz bunları nasıl öldüreceğiz Edgar'la? <laughs> Biz çok gariban kaldık burada. Neyse. Bu adam arkadaşlar mermilerini atsın kutuya. Mermilerini harcayan adamın üstüne atlamaya çalışacağım. Adam her şeyin farkında bence arkadaşlar. Neyse biz burada kısmetimizi bekleyelim. Belki adam hata yapar. Vallahi Dak da buraya gelmiş, dönüyor munuyor, takım olmaya çalışıyor. Emz'i atlasak Emz bizi geri ittirecek. Neyse tek şansımız arkadaşlar Emz. Şu Emz'i bir şekilde öldürmemiz lazım. Güzel, adamın da aksörü yokmuş. Şansımızı vallahi bayıltabildik de. Hadi Emz'i öldürdük. Geriye kalan 8 kişiyi nasıl bayıltacağız vallahi bilmiyorum. Bu çakallar da burada takım olmuş. Delireceğim şimdi. Miko gel. Miko oğlum vallahi takım olmuyorum. Oğlum bak Miko beni çıldırtma Miko. Lili sat şunu Lili. Oğlum bak bir de utanmadan bana ulti atıyorsun Lili. Oğlum vallahi geleceğim yanına. Senin aksiyonun var mı? Var. Arkadaşlar bu adamı çıktığı yerde öldürmem lazım. Oğlum Miko sen bunun fedaisi misin kardeşim benim? Arkadaşlar yemin ediyorum var ya bunlar beni çıldırtacak arkadaşlar. Oğlum Lili senin aksesuarın yok değil mi? Senin aksesuarın bitti değil mi? Gel buraya gel gel. Kudur kudur kudur. Takım olanları arkadaşlar böyle çıldırtacaksınız. Vallahi şu an deliriyorum zevkten. Şurada 3 kişi daha öldürebilirsek vallahi diğer hesabımıza geçeceğiz. İlk maçtan kazanırsak baya... Oğlum bak takım olmayın artık çit. Oğlum bunlar beni çıldırtıyor. Abi çok arada kaldık. Evet bu hata yapmayacaktık. Bu hata yapmayacaktık. <laughs> Arkadaşlar herkes dönüyor. Bak bak bak. Yemin ediyorum dönme dolap gibiler. Kafayı yiyip çıldıracağım bir ilk baştan. Arkadaşlar neyse sinirlerimize hakim olmamız lazım. Bir şekilde kazanacağız. Yemin ediyorum var ya şu 1000 kupa üstüne arkadaşlar tek hesaplaşma oynamak sabır testi gibi, yemin ediyorum. Herkes dönüyor abi, herkes. Bakın şimdi ilk gördüğümüz ki sütü kesin dönecek değil mi? Bak dön sütü hadi. Döndün hadi beni yanıltma. Vallahi beni burada yanıltacak ya. Sütü gel şimdi ben öldüreyim gel vallahi. Sütü nereye kaçıyorsun oğlum, sen de oynamayı mı bilmiyorsun? Sütüye bir kere daha atlıyoruz. Arkadaşlar vallahi var ya ben deliriyorum, yemin ediyorum ben deliriyorum, ben çıldırıyorum. Neyse tekrar oynaya basalım. Vallahi arkadaşlar ilk maç karşımıza gelen takımcı çakallar bizim psikolojimizi öyle bitirdi ki 3. maçtan şu an kriz geçireceğim yemin ediyorum. Neyse sinirlerimize hakim olup ilk üçe girmemiz lazım. Artık şu hesaptan kurtulalım ve diğer hesaplarımıza geçelim. Bir daha da var ya bu ortada Edgar Madrid oynanmaz. O kadar açık harita ki herkes sizi delirtebiliyor. Aa oğlum Mustafa sen ne yapıyorsun? Bu yükü niye almadın? Arkadaşlar Mustafa da aa gel gel vur vur Mustafa vur.
Maçta 50 tane kişi var, sen gel bana vur aslan kardeşim gel. Arkadaşlar başlar başlamaz yemin ediyorum herkes bize düşman olmuş durumda şu anda, neyse. Şurada kutuları mutuları alalım, belki maç birinci olabiliriz. Şöyle 3 yük olduk, şuradaki kutuyu da alacağım, 4 yük olacağım. Şu bir dakika bir dakika bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın bu Carl benden, Carl gel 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 vallahi gel. Bu adam arkadaşlar şimdi aksesuar basıp benden kaçmayı düşünüyor, tamam mı? Bu adam hiç beklemediği şekilde saldırıp öldüreceğim. Carl sen bana bir dalsana gel, benim yakınıma bir gel Carl gel. Vallahi var ya oğlum ilk baştan beni çıldırttınız, başardınız ya, yemin ediyorum başardınız. Arkadaşlar bak şimdi bu Carl'ı itinayla öldüreceğim. Carl sen öyle kaçtın ya. Oğlum harbiden de kaçtı adam. Arkadaşlar adam suya bindi gitti ya. Edgar şuna bir atla da öldür kardeşim. Adam aksiyonu yokken vallahi şunu bir öldürelim Edgar. Edgar sen öldürmezsen bunu ben öldüreceğim. Sen aksiyonu yok değil mi? Oh çıldır Carl çıldır. <laughs> Arkadaşlar yine bir tek ben kapışıyorum. Şu maç bitsin. Yemin ediyorum ilk üçe gireyim, diğer hesaba geçeyim artık. Bu ortada var ya Şelim'i alsam adamları öyle bir çıldırtırdım ki. Bizim kısmetimizi arkadaşlar burada. Oğlum bir dakika Edgar aldım da sen burada ne yapıyorsun? Sen gel bakayım buraya. Garanti olsun diye bir zıpladım arkadaşlar. Boşa zıpladık neyse. Ultimiz olsun. Buradan herhalde ilk üçe garanti bir şekilde kalacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar şu an var ya yemin ediyorum her bir tarafımızda düşmanlar süper. İlk üçe kaldık tamam. Burada hatta kesin bir birincilik gelecek gibi hissediyorum. Şimdi ben burada Kenji şöyle bir kıstırıp Kenji sen bir zıplama at bakayım. Kenji ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Kenji'yi bayılttık Edgar. Vallahi sen benimle dans edemezsin Edgar. Sen beni baş edemezsin Edgar. Gel gel gel. Arkadaşlar bak şimdi ben bu Samurai'yi nasıl öldürürüm. Samurai sen bana batla paşam. Samurai oğlum öyle bir oynayış yok kudurun. Oh be, ilk iki maçtan berbat başlangıç yapmıştık ama bu maçta arkadaşlar artı 10 kupa alarak hatamızı bayağı bir telafi ettirdik. Şimdi bir sonraki hesabımıza geçeceğiz de. İlk hesaptan sinirleri bayağı bir gerildi. Diğerlerinde arkadaşlar psikolojimizi düzeltmemiz gerekiyor. Evet şimdi arkadaşlar YouTube'a ilk başladığım hesabıma geçtim. Bu hesabı sadece arkadaşlar eski takipçilerim bilir. Bu hesapta eskiden ne videolar çekiyorduk? Oo, bir tane buradan kostüm mü geldi? Vallahi da uykucu senli geldi. Hesaba da ilk defa girdi ya, bir sürü kostüm mostüm verdi bize, bir hesabı yüzü yemin ediyorum göremedik. Oğlum yeter artık. Ödül mödül istemiyorum arkadaşlar. Vallahi ödül mödül istemiyorum. Hesaba artık giriş yapmak istiyorum. Neyse yeni bir tane gizemli savaşçı açılıyormuş. Buradan bakalım ne seçebiliriz. Arkadaşlar buradan tabii ki de oyunun en gıcık karakterlerinden biri olan Byron'u seçeceğiz. Evet sonunda hesabımıza kavuşabildik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10.648 kupamız var. Vallahi bu hesapta hangi karakterle girsek arkadaşlar var ya ben yargı dağıtmaya giriyorum abi. Herkes benden korksun. Bir de arkadaşlar şurada eşya olarak doldurmaz alalım. Adamları iyice bir çıldırtabilelim. Vallahi var şu an bayağı bir rahatlayacağımızı hissediyorum. Evet karşımıza iki tane kit gelmiş, iki tane Ali gelmiş. Yemin ediyorum maç Şampiyonlar Ligi gibi. Ya ben yanlış aksesuarla mı girdim? İnşallah bu doğrusudur. Tamam doğruymuş bu. Şimdi şurada kiti bir şekilde öldüreceğiz de. Kit saldır bakayım sonra. Kapış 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 kit geliyorum kapış. Şöyle bir arkadaşlar ben bunları bayıltacağım dedim oğlum siz benimle baş edemezsiniz bu hesapta. Gel buraya gel Janet gel sen kaçamazsın Janet gel sen oğlum kaçma gel bir tane vurayım sana. Janet elma dersem çünkü bir tane vurabilirim. Janet'ın bir canı kaldı ölmedi ya. <laughs> Şu o Kit dedi ki imparator dedi ben buradayım dedi. Oğlum bu Kit'in bayrağı ne? 50 tane bayrak koymuş kardeşimiz. Bu hangi ülke bilenler varsa yorumlara yazsın. Bir dakika herkes yine kendimize düşme dedik arkadaşlar. Birazcık sakin oynamamız lazım. Şimdi şurada bir yerde Griff kardeşimiz var. Griff gel gel gel. Abi adamın yemin ediyorum adeta aklını okuduk. Hop bir daha şurada arkadaşlar Ali'ye vurduk var ya. Arkadaşlar Edgar o kadar çok işkence çektik ki şimdi koltuğa geçtik. Ay yemin ediyorum elimiz ayağımız birbirine dolaşıyor şu anda.
Hemen şurada bir Hank kardeşimiz var. Hank gelir misin buraya? İlla Hank duvarlı etrafında bizi çıldırtacak. Hank gel buraya, gel gel gel. Hop bir de arkadaşlar burada Ali'yi çıldırtıyorum. Ben ne dedim ha? Ben ne dedim? Edgar oynamasam biliyorum böyle adamları çıldırtabileceğimi. Süper. Bu hesapta arkadaşlar yemin ediyorum kusursuzun ötesinde oynadık. Şimdi bir sonraki hesabımıza geçeceğiz derken bu hesap peşimizi bırakmıyor. Gizemli açtırdı bize, ne çıkacak? 150 kredi. Neyse şimdi bir sonraki hesabımıza geçiyoruz. Evet şu anda arkadaşlar abi yine hangi hesaba geçtiğimi gösteremedim. İlla Supercell bize girişte bir tane bir şeyler verecek bize. Neyse. Şöyle Mortis'imizi alalım, hayırlı uğurlu olsun diyelim, artık yeter. Vallahi şu hesabı bir görelim. <laughs> Arkadaşlar durun bakalım. Şunları bir toplayalım, hesabımızı öyle gösterecek Supercell bize. Hem de gizem yaratmış olalım. Sizce arkadaşlar hangi hesabı geçtim şu anda? Ben size hesabı göstermeden önce tahminlerinizi yorumlara yazın. Bakalım hangi hesapta buluşacağız. Şimdi şuradaki stratejimizi açalım. Bundan da destansı verdi ve 150 kredi verdi. Her hesabımıza istisnasız bir şekilde 150 kredi vermeye devam ediyor. Buradan da Kao'yu yok et dedi arkadaşlar. Galiba bize kupa kutusu açtıracak. Aynen. Şöyle arkadaşlar ödüllerimizi bir toplayalım. Arkadaşlar kudur kudura geçtik tamam mı? Ama buluşamıyoruz hesapla. Bence Supercell abi burada mesela bir buton olması lazım. O butona arkadaşlar tıklayanlar ödülleri toplasın. Yani ben girer girmez belki bir acele işim var. Ben belki bir şey yapmak istiyorum. Yani ben belki bunları görmek istemiyorum şu anda arkadaşlar, değil mi? Haksızsam yorumlara yazın. Evet sonunda arkadaşlar tekrardan hesabımıza kavuşabildik. Gördüğünüz gibi yıldız Shelly olan, kudur kudur olan kayıp hesabımdayım. Shelly ile arkadaşlar 1000 kupamız var. Eğer kaybedersek 1000 kupadan düşecek. Kazanırsak bir sonraki hesabımıza geçeceğiz. Bakalım tek seferde kazanabileceğiz mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Evet maçımıza başlıyoruz. Karşı Otis gelmiş bu rütbelerde. Daryl gelmiş, Şehit gelmiş. Şu an vallahi lobi aşırı sıkıntılı. Bütün tehlikeli insanlar gelmiş galiba karşımıza. Şimdi Surge, oha Surge'ün menzili nasıl o kadar uzun olabiliyor? Edgar gel sen şu Surge'ü öldüreyim. Edgar oğlum gelsene, şu Surge'ü öldürelim dedim kardeşim, gelsene. Arkadaşlar vallahi çok berbat kaldık şu an. Şuna bir tane vuralım kafasına, güzel. Hiçbir şey alamadık, çok gariban kaldık ya. Bu maçı nasıl kazanacağız biz vallahi bilmiyorum. Neyse. Şurada Edgar ve Edgar'ı bir kovalayalım. Adamları bir sinir krizine sokmaya çalışalım arkadaşlar. Edgar nereye gidiyor oğlum? Öyle giderse öldürürler seni orada çakal. Evet adamlar yine takım olmaya başladı. Şu an yine benim nabızlar gel. Aa takım olma. Edgar çakalını gördün mü? Nasıl sattı çak. Ya oğlum bak Surge. Arkadaşlar bu Surge ne yapıyor? Vallahi var ya gel diyor bana saldır diyor Surge. Birazcık daha gelsene Surge. Vallahi şuralara birazcık daha gelsene. Şuralara bir gelsin arkadaşlar, direkt saldıracağım. Surge heh, sen şimdi geldin ya buraya gel. Gel Surge gel, benim bir tane daha palyaço atsana. Oğlum yine herkes bak sağdan da biri bana mermi çıkarttı, gördünüz mü? Abi şu an vallahi çok sıkıntıdayım. Her yanımızda bir değişik değişik insanlar var Surge. Sen onu alırsan seni öldürürüm Surge. Evet öldüremedik. Vallahi da öldüremedik oğlum, yük alamadım. Öyle berbat bir yerde başla. Aha Surge sen oğlum Kit senin mi orada ne işin var? Arkadaşlar bu tek hesaplaşma beni sinir ediyor. Yemin ediyorum beni sinir ediyor. Vallahi eksi 5 kupa aldık. Hemen artı 5 kupa alıp durumlarımızı toparlamamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar size de bir gizli bilgi vereyim. Ben bu haritadan nefret ediyorum. Yani böyle arkadaşlar değişik değişik haritaları hiç sevmiyorum. Aa Draco Draco gel gel gel. Benim ezeli düşmanım, buraya gel. Arkadaşlar var ya oğlum duvardan vurdu. Duvardan vurdu adam. Ya Draco'yu ben oynayınca vurmuyor. Karşıya gelince arkadaşlar her seferinde bana vurabiliyorlar, anlamıyorum. Neyse. Ben bu Draco'yu birazdan öldüreceğim arkadaşlar. Çok gizli planlarım var Draco'ya karşı. Draco sen mermiyi boş atar mısın? Geldim. Draco şimdi senin yanına geldim. Gel gel. Buraya gel Draco gel. Gel kaçamazsın. Gel şu kafana bir tane vurayım. Hemen harca bakayım mermilerini Draco.
Oğlum adam bir canla kaldı. Arkadaşlar bu Draco var ya, her videoda benim karşıma gelince beni öldürüyor. Ben oynayınca adamları öldüremiyorum ya. Çıldıracağım şimdi. Evet arkadaşlar yine ve yine ve yine bir sonraki maçımıza başlıyoruz. Yemin ediyorum ne varsa Colt'ta var ya. Keşke arkadaşlar Colt olan hesabımıza geçsek de birinci olsak. Böyle uzaktan vuran karakterlere bayılıyorum. Böyle adamların dibine girmeye çalışırken böyle adamlar sizi çıldırtıyor arkadaşlar. Deliriyorum yemin ediyorum. Mesela bu adam niye maç başlar başlamaz bana saldırdı? Bir tane vurabilirim sana. Ah be, onu vursam var ya seni ben delirtecektim de dua et vuramadım. Colt. Oğlum sen de bir sakin ol Colt kardeşim. Oğlum bu adamlar var ya benim üstüme oynuyor. Arkadaşlar hesap sıfır kupaya düşüyor. Yok ya vallahi arkadaşlar bu haritada Shelly oynanmaz bence. Bu haritada var ya Colt abi. Colt Piper alacaksınız, çıldırtacaksınız. Yani ben anlayamadım niye bugün böyle oldu ama girdiğimiz her maçta ben bir sinir oluyorum arkadaşlar. Şurada Kaze var. Kaze'nin şöyle yükünü bir çalayım, adamları bir çıldır. Kaze sonra aldıysa ölmeyi hak ettin kardeşim. Gel buraya çıldır. Bak bir de adam var ya utanmadan beni öldürecekti arkadaşlar. Gördünüz mü? Adam o kadar hatalı oynadı oynadı, utanmasa beni öldürecekti. Neyse artık ilk üçe girelim de arkadaşlar. Şu hesaptan da bir kurtulalım. Şimdi sağda bir yerde Mortis vardı. Mortis'in üstüne doğru gitmek istiyorum. Mortis de beni gördü, kaçmaya başladı. Mortis gel bakayım oğlum, gel gel. Sana çallarda kapışmak istemiyorum. Gel Mortis gel. Neyse Mortis'i kovalamayacağım. Sağdaki yükü alacağım. Bu maç harbi diyorum arkadaşlar, birinci olmamız zamanı geldi. Bu kadar eğlendik, güldük, trolledik yeter. Artık harbiden birinci olmamız lazım. Şimdi şurada Nani var. Acaba Nani burada birinin olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bunu arkasından vurmamız lazım. Durun bakalım bir. Mortis kardeşim sen gel, bunun dikkatini at, ben de adamı öldüreyim. Aslında var ya, aksiyona basıp şuna direkt saldırsam mı ya? Adamla var ya öyle bir çalıdan uzak oynuyor ki arkadaşlar, ölmeme yemin etmiş yemin ediyorum. Bir dakika. Avımı gözüme kestirdim. Şimdi yavaş yavaş üstüne doğru gidiyorum. Nani büyük ihtimal yukarı doğru kaçacaktı. Nani yukarı kaçsın oğlum. Niye yukarı kaçmıyor? Tamam bir tane vurduk. Bir tane daha vuruyoruz. Nani'ye bir tane daha vuralım. Nani'nin bir... Nani öyle bir şey yok. Saldır tuşuna at. Güzel. Vallahi arkadaşlar şu an yük mük umurumda değil. İlk üçe kalmak istiyorum. Sadece ilk üçe kalmak istiyorum. Edgar. Oğlum bak takım olmak yok. Vallahi sıkarım kafana senin çakal Edgar. Arkadaşlar şu Edgar kardeşimizi yavaş yavaş kovalıyoruz da. Bu Edgar bir şekilde beni öldürürse çıldırırım yemin ediyorum. Bu çalı boş mu? Tamam bu çalı boş. Buradan her türlü ilk üçe kalmamız lazım. Kalamazsak kesinlikle bizim hatamızdır. Edgar köşeye sıkıştı. Ne yapacaksın aslan parçası? Ne yapacaksın oğlum? Sen orada döndün ya. Sen o zaman benim gözümden düştün Edgar kardeşim. Düştün düştün. Şöyle arkadaşlar Edgar'ın üstüne doğru gidiyoruz. Önce şuna bir tane ulti vuralım. Güzel. Adamı direkt saf dışı bıraktık yemin ediyorum. Burada sütü var mı? Sütü. Oğlum inşallah ilk üçe kalabiliriz ha. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Oğlum bak Mortisler takım oluyor. Sütü bir dakika. Bana bir izin ver, ben şu Mortisleri öldüreyim. Sütü. Oğlum bak sütü ne istiyorsun benden? Sütü paşam. Beni vallahi bir çıldırtma. Şunları benim öldürmem lazım. Takımcı çakallara bak. Arkadaşlar vallahi var ya burada takımcılar yüzünden ilk üçe kalamazsam kriz geçiririm. Şöyle vuralım bakalım bir kafalarına kafalarına güzel. Vallahi basacağım direkt ultiyi. Oğlum öldürün artık birbirinizi. Ben mi öldüreyim şutu? Oğlum siz nasıl bir leş oyuncusunuz ya? Oğlum bu takım olanlar arkadaşlar yemin ediyorum insanı tek hesaplaşmadan soğutuyor. Eğer benimle aynı fikirdeyseniz kesinlikle yorumlarda belirtin. Neyse şimdi bir sonraki hesabıma geçiyorum arkadaşlar. Bu hesapta da bayağı bir çıldırdık. Evet şimdi arkadaşlar en çok bilinen hesaplarımdan birindeyim. Yani zengin hesaptayım. Burada tek seferde maçı kazanmamız lazım arkadaşlar. Vallahi burada hangi karakteri alsam ben de bilemedim. Bir sürü güzel karakterimiz var. Şu en çok kupaya getirelim bakalım bir. Vallahi arkadaşlar burada Crow da alabiliriz. Burada her şey alabiliriz ya. Ama ben burada gidip Willow mu alsam ne diyorsunuz? Vallahi var ya Willow alıp adamları çıldırtabilirim de aksesuarımız yok. Neyse aksesuara çok da gerek yok arkadaşlar.
Evet, maçımıza başladık. Karşıya yine türlü türlü karakterler gelmiş. Vallahi bu maç arkadaşlar şaka maka güzel oynamamız lazım. Karakterimiz birazcık savunmasız kaldı. Bak oğlum bu kupada bile takım oluyorlar arkadaşlar. Bak bu kupada bile takım oluyorlar. Şuna bir tane vursam vallahi bu bayılır kesin zehre, değil mi? Gel Lumi gel sen bir tane vurayım, tamam. O adam orada zehirlene zehir, sana kıyamam, sana kıyamam. Öyle takım olanların sonu arkadaşlar böyle ölümdür yemin ediyorum. Güzel, şöyle bir kişi öldürdük. Şöyle yükünü bir alalım arkadaşımızın. Bakalım arkadaşlar ultiyi bu maç güzel bir şey yapabileceğiz mi? Şöyle bir Mandy ile dans ede de gidebilir miyiz? Hiç gerek yok ya. Ben hiç zorlamaya gerek yok. Ben burada arkadaşlar beynimin %100'ünü kullanıp bütün doğru hamleleri yapıp maçları kazanmaya çalışacağım. Burada kim var? Otis. Otis'in de menzili bayağı uzun ya. Bizim bir önce arkadaşlar duvarların yanına manına bir gitmemiz lazım. Kendimize güven almamız lazım. Ama şu an iki arada bir derede. Ya bir Otis sen beni öldüremezsin Otis. Vallahi bak sen benimle hiç bulaşma bence. Otis aa, öldün oğlum, öldün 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 öldün. Bay bay çıldır. Şuraya bir de hayır. Willow geldi. Ay sana bir zehniyle geçirmem lazım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ileri doğru gidiyor. Hayır beni öldürüyor. Mandy beni öldürüyor. Mandy bırak beni. Arkadaşlar şöyle bir tane Ali'ye doğru vurabilir miyiz? Oğlum Ali sen 9 canlı kedi gibisin. Bir öl artık kardeşim benim. Benim misal o Ali kardeşim. Arkadaşlar var. Ali şu an çıldırıyor beni öldürmek için de. Ali'ye kendimizi öldürtmememiz gerekiyor. Durun bakalım. Hemen şuraya bir saklayalım arkadaşlar. Adamları bir gafil alalım. Aslında şu Mandy'yi de öldürebiliriz. Mandy bay bay. Mandy. Öyle beni ortaya alamazsın kardeşim. Beni öyle ortaya alıp öldüremezsin. Arkadaşlar Ali beni öldürdü. Vallahi Ali beni öldürdü. Ali hemen sana bu ulti basmam lazım. Şöyle arkadaşlar uzaklara doğru gidelim bakalım. Kendimiz bir garanti alalım. Ali beni bırak. Arkadaşlar biz bu adamı nasıl öldüreceğiz ya? Vallahi bütün mermileri tuttursak bile öldürmemiz çok zor ki. Bak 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 utanmazı görüyor musunuz? Bir de bize emoji emoji basıyor. Ali beni öldürecek ki. Ali vallahi sen yanıma doğru geliyorsun da oğlum. Seni ben eskaza bir öldürsem var ya seni rezil ederim Ali. Ali oğlum adama 5 tane vurdum ölmedi. Bir de dislike atıyor utanmadan oğlum. Dua et var ya burada başka karakter oynamıyordum kardeşim benim de beni öldürdün neyse. Bir şekilde arkadaşlar yine maçı kazandık. Şimdi lafı fazla uzatmadan bir sonraki hesabımıza geçeceğiz de. Acaba zengin hesapta nasıl teklifler var bakmak istiyorum. Oy arkadaşlar teklifler efsane bu arada. Yeni karakter teklifimiz var mıymış yokmuş. Tamam. Ben şimdi son hesabımıza geçiyorum. Evet şimdi son hesabımıza geçtik arkadaşlar. Yine beni değişik değişik ödüller karşılıyor. Hemen şöyle küçük kupa kutumuzu açalım bakalım ne verecek bundan. Evet. Barley'nin altın Barley'nin bu. Vallahi da altın Barley kostümü geldi. Fena değil, fena değil. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi Cikcik Crow hesabımdayım. Sıfır hesaba 1000 kupa Crow kastım. Videosunda bu hesapla oynamışım. Direkt arkadaşlar oynaya basacağım. İlk üçe kalmamız gerekiyor. Evet, maçımızda herkesin ismi soru işareti gördüğünüz gibi. Çok değişik bir lobideyiz arkadaşlar. Herkes çok tehlikeli duruyor da Crow birazcık zayıf ya tek hesaplaşma. Neyse bir çaresine bakacağız arkadaşlar. İsmimizin hakkını vermeye çalışacağız. Durun bakalım bir. Vallahi var ya bu hesapta ilk başta kazanırsam tarihi bir an olacak. Şöyle yavaş yavaş aşağılara doğru gidiyoruz. Burada arkadaşlar Gus'ımız varmış. Gus çok sıkıntı. Mortis çok sıkıntı. Eyvah. Bu arada arkadaşlar Crow'la kazanırsak vallahi diyorum kendime gurur duyacağım. Yani Shelly ile tek seferde kazanamayıp Crow'la kazanırsak bayağı destansı olacak da. Kim bilir şu an bu Mortis nerede saklanıyor ya. Acaba arkadaşlar, aa bir dakika yukarıda bir şey var. Vallahi aa Mortis sen o kutuya gidersen vallahi ben seni öldürürüm. Mortis gel. Oğlum oto basıyorum bak Mortis'e vurmadı. Supercell'in yaptığını gördünüz mü?
Bizi yemin ediyorum sırtımızdan vurdu. Mortis seni benim bir şekilde öldürtmem lazım kardeşim. Yok mu abi şu Mortis'in önünü kesebilecek biri? Ben böyle katsam beni şu an 100 tane Shelly çalı bekliyordu. Ama bunlar kaçıncı arkadaşlar? Tabii ki de bak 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 bir de utanmadan. Oli arkadaşlar vallahi ben vallahi hiçbir şey söylemiyorum. Yorumu size bırakıyorum. Bu hesaplaşma haritası var ya sanki bütün takımcıların bulunduğu hesaplaşma haritası arkadaşlar. Direkt şu aksesuar basıp ben bunu bayıltmaya gidiyorum. Oli vallahi var ya. Ya oğlum senin yatacak yerin yok. Yemin ediyorum kardeşim senin yatacak yerin yok. Bir de utanmadan beni öldürmeye çalışıyorsun ya oğlum. Bir tane vursak şunu arkadaşlar ultimiz olacak. Şöyle bir tane vuralım şuna güzel. Bunu güzel bayılttık da. Abi Mortis. Mortis sakın bana vurma. Mortis beni bırak. Mortis ben emeğimle buralara kadar geldim. Mortis. Mortis beni öldürdü. Çakal Mortis. Çakal Mortis beni öldürdü. Hemen tekrar oynaya basalım arkadaşlar. Vallahi bu videoda sinirler inanılmaz gerildi. Ama gerilmeyecek gibi de değil vallahi. Evet inşallah arkadaşlar bu maç son maçımızdır. Vallahi gerçekten artık bu maçın son maçım olmasını istiyorum. Artık arkadaşlar şu görevlerimizi başarmak istiyorum. Neyse ben direkt kutuya saldıracağım. Bu sefer arkadaşlar izci taktiğini kullanacağım. Çallarda pusup hedeflerimi ele geçirmeye çalışacağım da. Bu da takım olmaya çalışıyor. Bu da takım olmaya çalışıyor. Bak bu da dönüyor abi. Bu da dönüyor. Bu maç var ya bak bu videoda her maçımızda bir tane istisnasız takımcı çakal vardı arkadaşlar ama sen de var ya oğlum seni nasıl yakalayacağım da öldüreceğim ben ya. Sen de çok değişik bir karaktersin arkadaşlar. Neyse ben çalıda pusacağım vallahi hedeflerimi bekleyeceğim. Evet arkadaşlar sen de sağdaki çalımıza kadar geldi. İnşallah benim burada olduğumu bilmiyordur. Eğer şuralara bir gelirse direkt aksesuar basıp saldıracağım da arkadaşlar. Maç şu an çok sıkıntı ya. Vallahi şu an arkadaşlar her yanımızda bizi öldürebilecek bak yine takım olmuşlar. Size bir şey söyleyebilirim bakın. Beni yoran şey ne biliyor musun? Bakın yemin ediyorum adamların beni öldürmesiyle adamların takım olup beni öldürmesi. Adamlar böyle takım oluyor arkadaşlar. Çok adaletsiz bir şeyler oluyor. Bak şimdi bu Frank geliyor beni öldürecek mesela. Yani ben Frank'im bak görüyorum bak herkes dönüyor arkadaşlar. Şuna bakar mısın? Bak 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 lobiye bak. Yani herkes böyle takım olarak oynarsa ben maçı nasıl kazanacağım abi? Tekrardan maçımıza başlıyoruz. İnşallah bu maçta kimse takım olmaz arkadaşlar. Maçı kazanabiliriz. Evet şöyle arkadaşlar çalırı yokluya yokluya giriyoruz. Burada da Eve kardeşimiz varmış. Eve oğlum ben de sen bana saldırma bak. Zaten maçta 1000 ton abi yine takım olmuşlar. Görüyor musunuz? Bak şu alt tarafta birileri var takım olmuşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Yemin ediyorum. Yok ya valla karşı herhalde botlar gelene kadar biz kaybetmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Çok zor vallahi çok zor. Evet arkadaşlar maçımıza başlıyoruz. Bu artık bizim 100. maçımız falan olabilir Crow'la. Crow'la o kadar çok kaybettim ve karşı o kadar çok takım olan geldi ki yemin ediyorum uzun bir süre tek hesaplaşma girer miyim bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir oyundan soğuttu. Bakalım bu maç kaç tane takım olan gelecek karşımıza bir test edelim arkadaşlar. Tahminimce bir 5-6 tane gelir gibi duruyor. Ben yine çevredeki bütün yükleri aldım ama bakın bu yükleri almamızın önemi 0 arkadaşlar. Önemi %0.1. Yani karşıya şimdi 100 tane takım olanlar gelecek, yine takım olacaklar, dönecekler. Biz yine arkadaşlar ne ilk üçe kalabileceğiz ne maçı kazanabileceğiz. Yani bu kadar takım olan varken vallahi tek hesaplaşma çok zor. Oynayanlara da Allah sabır versin diyelim. Şimdi burada dondurmacı var da dondurmacı boş ver ya, vallahi ben kapışmayacağım. Ben bekleyeceğim arkadaşlar. Millet kapışsın, ben belki sona kalırım. Vallahi arkadaşlar birileri sonunda kapışmaya başladı. Artık bunlar takım oldu, birbirini mi sattı ne oldu ben de bilmiyorum ama sol çalımızda Mortis var. Ben Mortis'in nerede olduğunu aslında ben Mortis'e saldırayım da şu adamı def etmeye çalışacağım. Mortis gel gel gel. Seni ben kıstırmaya çalışacağım. Mortis vallahi bıktım artık sizden, gel. Leon gel şu Mortis'e saldır. Vallahi şu maçı bir kazanalım. Aha son 3 arkadaşlar. Vallahi bir kişiden ölse bitiyor. Mortis sen buradan çıkamazsın. Mortis gel bana atla. Mortis gel bana atla. Mortis kaçma oğlum gel. Abi son 3 her türlü kalmıştı süper.
Şunu bir öldürelim. Leon. Vursana Leon. Bak bu adam mesela neden vurmadı? Arkadaşlar bakın bir şey söyleyebilir miyim? O adam Mortis'e neden saldırmadı? Aralarında bir gizli anlaşma mı var? Ben de anlamadım. Neyse. Galiba biz arkadaşlar düşmanları çekiyoruz. Vallahi diyecek hiçbir şey yok. Ben sonunda kurtuldum. Sonunda ilk üçe kaldım. Maçı bitirebildik. Vallahi arkadaşlar ben videoyu çekerken ağır sinir krizi geçirdim. Takım onlar yüzünden. Eğer siz eğlendiyseniz videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda ekran çıkan iki video izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.